Makyajla uyumak bir gecede cildi yaşlandırırmış, doğru mu?
Yani bu çok iddialı bir cümle bence, bilmiyorum. Hani tabii ki yaşlandırmaz bir gecede. Emm, eğer çok fazla ağır bir makyaj yaptıysak, böyle fondötenler, kapatıcılardan bahsediyorsak ve o günü çok uzun bir süreç içerisinde bu makyajı kullandıysak gerçekten gözenekleri çok, eee, fazla tıkadığı için ve cildin nefes almasını engellediği için cilde çok ciddi zararlar verir. Ama direkt olarak bir kere uyumakla cilt yaşlanmaz. Ama bunu düzen halinde, aralıklı, belirli aralıklarla yaptığımızda tabii ki cilt yaşlanır. Bunu iki üç kere yapmaktan sonra ciltte çok ciddi sorunlar, e, gözlemleyebiliriz. Çünkü istediğimiz şey cildin zaten oksijenlenmesi. Siz onu önüne geçmiş oluyorsunuz makyaj yapmakla ya da temizlememekle, o şekilde yatmakla. Bizim istediğimiz şey oksijenlenme. O oksijenlenmeyi bir gecede değil de hani mütemadiyen düzenli olarak yaparsanız evet cilt yaşlanır ama bir gece için çok iddialı bir cümle. Ben buna katılmıyorum diyebilirim.